Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de örüntü konusuna devam ediyoruz. Bize verilen sayı örüntülerinde kural nedir? Nasıl devam ettirilir? Buna bakmaya çalışacağız. İlk olarak ilk ikisini ele alalım. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 diye devam ediyor. Yani ileriye doğru beşer beşer artıyor arkadaşlar. 12, 15, 18, 21, 24 yine ileriye doğru üçer üçer artıyor. Kural bu şekilde. Yani beşer beşer artıyor. Kural üçer üçer artıyor diyeceğiz. 38, 34, 30, 26, 22 dörder dörder azalıyor. 38'den 34 olmuş, 34'ten 30 olmuş. Dörder dörder azalıyor diyeceğiz kurala. 91, 81, 71, 61 zaten kolay. Onar onar azalıyor. 62, 61, 60, 59, 58 birer birer azalıyor. Burada şimdi mesela artı 3 demiş. 12, 15, 18, 21, 24, 27. 51, 56, 61, 66, 71, 76 gibi. 16, 20, 24, 28, 20, 28, 32, 36. İkişer ikişer 20, 22, 24, 26, 28, 30. Onar onar 10, 20, 30, 40, 50, 60. 20, 30, 40, 50, 60. 50'den dörder dörder azalt diyor. 50, 46, 42, 38, 34, 30. 37'den üçer üçer azalt diyor. 34, 31, 28, 25, 22. 40'tan beşer beşer azalt diyor. 40, 35, 30, 25, 20, 15. 29'dan ikişer ikişer azaltıyor. 29, 27, 25, 23, 21 ve 19 şeklinde olacaktır örüntümüz. Devam ediyoruz. Kural bu yani. Ya bize verecek biz tamamlayacağız ya da bize verecek kuralı biz bulacağız. Evet. Yani tahmin etmeyle devam edecekmişiz. Bilmiyorum. Ben örüntü devam eder diye düşünmüştüm ama herhalde yanlış mı baktım? Bir öncekinde yapardım bu iki sayfayı ama neyse. Bir sonraki derste bakacağız, tahmin edeceğiz. Artık yani burada da benim yapabileceğim bir şey yok gerçek ama birlikte tahmin ederiz, eğleniriz yani. Burada gerçekten hani benim anlatmam gereken bir şey yok. Hani tahmin edeceğiz. Sonuç nedir? Tahmini sonuç nedir? Ona bakmaya çalışacağız. Evet, bir sonraki ders arkadaşlar buradan kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.